Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Quram. Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Lillia oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Challenger Elo'dayız. Karşıma Wukong geldi veya Mordekaiser geldi. Artık hangisi topa giderse diğeri benim karşıma gelecek. Oyunda yeni güncellemeler mevcut. Bildiğiniz gibi. Yeni sezon geliyor abi. Yeni sezon bu arada büyücü metası gibi olacak biraz. Daha çok büyücülere, yani benim işime geliyor. Oynadığım şampiyon biliyorsunuz Katarina main'im ama yani daha çok böyle bir Fiddlestick, böyle bir Kayle falan daha bir ön plana çıkacak gibime geldi. Yani mid oynayanlar çoğalacak. Yani nasıl orman oynayan çoğaldıysa mesela bir Amumu şeyi oldu bu sezon. Bayağı bir Amumu banlandı biliyorsunuz ki. Adam düşmedi yani. Herkes Amumucu oldu. Önümüzdeki sezonda büyük ihtimal her yer Ryze'de olacak. Böyle Ahri'de olacak. Kayle'de olacak. Artık hangisini banlarız bilmiyorum. 3 tane yeni şampiyon geliyor. Yeni itemler geliyor bu arada. Yeni itemler geldiğinde onlarla da bir build yaparız. Bakarız itemin ne işine, hangisi en iyi nerede ne işe yarıyorsa onu orada kullanacağız. Gördüğünüz gibi takımlar, leveller. Takımımıza Faker gelmiş. Evet abi, maça geçmeden hemen rün ve build'imiz gelsin. Bu arada 73 damgayken bir şeyler oldu.
Neredesiniz ufak kayıp düşler?
Büyük bir lose serisi başladı falan filan derken ben bayağı şey oldum.
Sizi düşler ağacındaki yuvanıza götüreyim.
5 gündür oyuna girmiyorum. En son ayın birinde girmişim. Öyle bir şeyler oldu işte. Daha yeni yeni girdim abi.
Gündüz düşleri, gece düşleri, öğlen düşleri, akşam düşleri.
Şunu grup yapayım. Görmeyelim kimsenin konuşmasını. Hemen Blue'umuzdan başlıyoruz. Bakın abi, Lillia nasıl oynanır? Bu videoda her şey var. Nasıl gank atılır? Nasıl early game domine edilir?
Diye bakayım. 5 defa bakmak fazla değil.
Her şey bu videoda arkadaşlar. Güzel güzel izleyin. Sonra ardından hemen bir Lillia maçı atın. Ve kendinize gelin. Böyle. Yani yeni sezonda çok işe yarayacağını düşünüyorum.
Uyku öncesi esnemedir.
Büyük bir nerf yemezse Lillia oynanabilir. Rahatlıkla çıkarsanız yani üst elolara.
Şu an Wukong benim redime gidiyor. Evet, kurtlarımın orada. Attığımız totem işe yaradı. Wukong'u gördük. Şöyle yaparsam çok güzel, kurtlarımı çaldırmadım. Üstüne Wukong'a da vuruyorum şöyle. Wukong bana daha çok vuruyor. Şöyle biraz çıksam geriye doğru. Rakan'ım geldi. Şunu da yer misin? Yedin. Kanka öldün o zaman. Şöyle klonlandı gidiyor. Hemen flash Q. Çok güzel abi. İlk tane aldık. Flash attı. Sen de flash atarsın. Sen de öldün o zaman kanka. Şöyle hop 2'de 2 geldi. Alistar da geldi. Smite'ım var. Smite'ımla can çalarım. Abi ha, bir an öleceğim sandım. Hemen şurayı alayım ben. Arkadan gelene bulaşmayacağım. Şurayı aldım. Tamam. Bizim Ezreal ona vuruyor da kanka şey gelecek ya. Wukong gelecek. Gayet güzel. Wukong gelmeden çıktı bir de. Adam 2 tane kill aldı orada. 2 de biz aldık, 4. Gayet güzel abi. Sadece Rakan'ımız öldü galiba. Böyle. Evet. Twisted Fate bir tık sıkıntı abi. Bakın yukarı çıktı. Rumble'ı kesemedi hala. İyi ya, en azından kill çıkartamadı. Böyle şuna bir bakalım abi. Hemen bakın base alacaktım ama almadım. Şöyle bir şunları keselim. Yani 2.5K'da golden birikti ama hemen şurayı bir almam lazım. Sen de öldün kanka. Şöyle o da bende kaldı. Güzel. Gördüğünüz gibi base alıyordum. Base'imi bozdum abi. Şu genge atabilmek için. Gayet de güzel oldu. Tatlı oldu. GG oldu. Şimdi hemen çıkalım. Biraz Mordekaiser'le de ilgilenmek lazım. Bak bak bak. Burayı hızlıca alsam. Orada benim kilim var abi, hissediyorum. Bak geliyorum. Aha Wukong çıktı buradan. Sal kanka beni, ben şu kili alıp geleceğim sana. Geldim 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 geldim. Hop hop. Çok güzel. Tamam. Wukong neredesin kanka? Gel bakayım şimdi. En son Blue'mu alıyordu. Evet tamam, çıkmış. Blue'mu alamadı o zaman. Aynen öyle. Abi Lillia'da Blue çok önemli olduğu için Wukong bunun farkında ve benim Blue'uma geliyor fark ettiyseniz. Yani sağ sola gank atarken Blue'umuzun gitme olasılığı yüksek. Gel bakayım kanka, sana bir alalım. Şöyle Smite'la hemen yavaşlattım. Üstüne bir WQ yaparak adamı kesiyorum abi.
İnsanlar peşlerinden koşabilsin.
Gayet güzel oldu. Early game'e çok iyi başladık. 5-0 olduk. Yani adamları domine ettik diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz.
Orası şu an bir yavaş. Biraz hızlanırsa dahil oluruz oraya. Şurayı bir şöyle çok güzel tutturdum. Hemen bıraktım abi. Bak adam uyuştu kanka. Geldik oraya. Şöyle. Öyle artık. Güzel. Miss Fortune sıkıntılı. Bu nereden geldi lan? Tamam sen de öleceksin.
Uyku öncesi gülümsemedir.
Bak bak geliyor kanka geliyor. İzle, ölmeye geliyor adam. Hop hop. Öl bakayım. Çok güzel. Adam ölmeye geldi, gördünüz mü? Ölümüne böyle yaklaştı. Şunu da alayım mı lan? Hop. Al lan. Tamam. Bu da öldü. 7-0-2 olduk abi. Çok güzel. Arkadaşlar hemen şu anda videoyu bir like atar. Eyvah arkadaşlar. Oh tamam. Ne diyorduk ha? Videoyu arkadaşlar bir like atarsak çok güzel olur. Çok destek olmuş olursunuz. Yani küçük bir kanalım biliyorsunuz ki desteklerinize ihtiyacım var. Benim için her like, yorum çok önemli abi. Böyle ya Ryze'ı merak ediyorum açıkçası. Nasıl bir şampiyon olacak? Oynamak da istiyorum yeni sezonda. Aynı şekilde Kata'yı da kızacağız. Bu arada istediğiniz şampiyon varsa efsanevi derecede oynayabilirim aslında. Ama ustalığım da olması gerekiyor. Şunu alacağız hemen şöyle. Mid'e bırakalım. Hem mid kulesini alalım hem de ejdere doğru gidelim. Yani ejderin gidip gitmemesi çok önemli değil.
Düşleri yakalıyorum.
Zaten başlamamışlar bile. Abi hangi istediğiniz şampiyonlar varsa, benim de ustalığım varsa yani oynamak isterim.
Her şeyle yüzleşirim ama
Zaten yeni sezonda şöyle yapsam olmadı. Efsanevi dereceli ile normal dereceli birleşiyormuş. Çok güzel abi. Ejder yine bedavaya bize kaldı. Bu konuyu kestik. Onu kesemedin mi kanka? Şöyle bir şey atsam. Bak bak denk gelecek ona. Aa lan minyonda kaldı. Minyonda kaldı. Şey geliyor. Straight geliyor. Nerede abi? Yukarı gitti. Tabii abi tabii ki. Yani Twisted Fate çok kıl değil mi ya? İstediği zaman girip istediği zaman kill'den alabiliyor. Yani %100 oynanması gereken çarlardan. Bu arada Rakan çok iyisin. Kanka ulti atmasam da olur ama benim atasım geldi. Zevk meselesi. 9-0-2 olduk. Fena bir şekilde domine ettik. Şu an oyun bizim ellerimiz arasında gidip geliyor abi.
İnsanlar peşlerinden düşleri yakalıyorum.
Herkesi 2K defimizi attık. Yani bendeki güç şu an kimsede yok. Ne oluyor kanka burada? 2 dakika yukarı gittik, adam kesiyoruz. Hayırdır yani. Benim Blue'um gitmiş. Gromp'um alınmaya çalışıyor. Şunu alayım da ben. Bir görüşüm olsun. Ayar olmaya başladım çünkü.
Geliyorum blue yok. Geliyorum blue yok. Allah'tan adamınkini falan şey yaptık ha. Böyle.
İnsanlar uyanınca çok şeyi unutuyor.
Güzel abi. Maskemizi çıkalım. Ultimiz de geliyor. Hemen oynayacağım şuraya kanka. Geldim ben de. Oyna kanka. Bizi boş sanmasınlar. Bak oraya oynayacak. Wukong oynayacak şimdi oraya. Neredesin lan? Aha bak geldi. Hop şöyle bir. Hemen flash attım orada Kaiser. Wukong öldü zaten. Tamam, Morde'yi de alır mıyız? Alırız lan, alırız alırız, oyna. Minyon geldi. Bakın abi Morde'ye bakın. Hop hop. Öldüm kank. Şöyle bir tane daha vuracağım. Tamam, bir can artık. Bizimkiler de kesti. Güzel. En son maskemi çıkacaktım. Şöyle bir bakayım. Red var mı yok mu? Kanka eyvah. Abi yapma ya. Yani bizimkilerin kafasına flash attım kanka. Baksana 1000 gold verdik adama. Şaka gibi. Bizimkilerin kafasına flash attım. Bizimkiler de hiç şey demiyor. Lan niye kafamıza flash attı? Acaba TP mi geliyor falan demiyor. Yani kötü oldu. 1000 gold'u verdik. Güzel. Kestin onu. Gayet iyi abi. Ezreal'ımız sağlam.
Akşam düşleri.
Yani adam mid Ezreal yapıyor kanka. Ve çalıştırdı yani. İnanabiliyor musunuz? Ama siz siz olun, mid Ezreal yapmayın. Bu bir şeydir. Kamu spot. Böyle. Güzel. Ne yapıyorsunuz bakayım kanka? Bak bak Miss Fortune orada şeyi atmaya çalışıyor gibi geldim. Sanki bir base alacaksın kanka sen orada. Neredesin lan? Abi adam base almış. Şaka gibi. İnsan bir şurayı iter ya. Şöyle hop. Abi Lillia oynamak çok şey ya, rahatlatıcı. Arkadaşlar şu anlık yani rank kasmayı bırakmış olabilirim. Bir haftadır oyuna girmiyorum dediğim gibi. Ama en çok rank kasılması gereken zamanlardan biri şu an. Yani 70 damgaysanız rahatlıkla imparator olabilirsiniz bence şu anda. Neden? Çünkü artık şöyle bir yerdeyiz. Yani ustalık 1 olan adam sezon sonu Zümrüt 3 olacak. Ustalık 3 olan adam da sezon sonu Zümrüt 3 olacak. Sen oradasın. Hoppa, öldüm sen. Yani demem o ki Master 1 29 damga bir adam düşünün. O Zümrüt 3 olurken ustalık 3 bir damga adam da Zümrüt 3 olacak. Ya kanka yeter be kanka. Sen hep her zaman buradasın ama ha. Şuna bak abi, çok ayar oldum.
Yani arkadaşlar herkes çok kasmayacaktır demek oluyor. Yani ben Challenger 90 damgada olsam Zümrüt 1'e atacak beni. 60 damgada olsam Zümrüt 1'e atacak beni. O yüzden yani troll pickler, işte oyundan çıkmalar, yanlış seçimler falan filan her şey olmaya başlayacak. Yani troll pickler göreceksiniz. Mesela Mid Ezreal troll bir pick olabilir abi. Öyle bakın olaya. Abi nasıl bir flash kanka bu ya? Kendine saygın yok senin. Adamın attığı flash'a bakın.
Her şeyle yüzleşirim ama göz göze gelmem.
Bu bizimkini yakaladılar da o kadar işte kolay kolay ölmüyor. Bak şimdi buraya gelecek. Neredesin? Abi biliyorum ya. Biliyorum. Harbiden biliyorum. Yani siz bir tarafa doğru koştuğunuz anda bakın size dodge söylüyorum abi. Çimene doğru koşuyorsunuz ya. Adam direkt çimene sizin koşu yolunuza doğru ulti atacak. Koşuyor gibi yapacaksın çimene, geri döneceksin, diğer çimene doğru gideceksin orada. Yani iki kere öldüm, ikisi de Twisted Fate yüzünden. Alıyor sarı kartı, geliyor yanıma. Bir tane vuruyor. Zaten 10 saniye sersemletme yiyorum abi. Ama güzel oynuyorum şu an. 12-5'iz. Yani erken oyuna iyi başladık. Domine ettik. Takımı öne geçirdik. Her koridorumuz önde. Yani şu an kaybetme lüksümüz yok. Ben oynamasam bile takım oynar diye düşünüyorum. Ki ben de buradayım abi. Adamları Ejder, Baron bir şey bırakmıyoruz. O Wukong'u geldim kanka. Şöyle önce bir Wukong'u keselim, kafamız rahat olsun. Güzel abi. Ben de öldüm. Kim kaldı? Mordekaiser'ı da keselim. Ultimi attım şöyle, hiçbir şey yapamaz o size. Çok güzel, bu da öldü. Twisted Fate var aşağıda. Biz Baron yapabiliriz. Free Baron. Kimse yok. Yani Alistar çalamaz. Bir an şüphe ettim değil mi? Çalabilir mi acaba diye ama bedava. Buradan ben bir Bloom alayım kanka. Alistar geli... Bir dakika. Sen şimdi çimendesin değil mi kanka?
Tuhaflığımdan dört nala kaçacağım.
Abi o benim Bloom'un çimeninde mi duruyor? Geldim. Sarı kartı bitmiştir öyleyse. Yok. Abi şey manyak etti beni ya. Psikolojimi bozdu adam. Ultisini görünce etraftan dolanmaya başladım artık. Şöyle güzel. Harbi ayar oldum yani.
Bir tehdit var mı diye bakarım. 5 defa bakmak fazla değil ki.
Gidelim. Ne oluyor lan? Baksana abi Twisted Fate'e 6-6-2 olmuş adam.
Her şeyle yüzleşirim ama göz göze gelmem.
Şöyle bir salladım. Görüş de alabiliyorum bir yandan. Ne var ne yok diye. Bakıyorum oraya. Bak bizimkini tuttu. Evet. Wukong oynayacak. Wukong yanlış oynuyor. Böyle bir giriş yok buraya. Bir daha bakın bakın bakın. Bait'i gördünüz mü? Bak bak Wukong'a bak. Abi sattın kanka, gel buraya. O Wukong'u aldın değil mi? Güzel. Bir straight de yok. Tamam, bunlar da birbirini kesti. Şöyle bir... Kanka şaka mı bu? Adam beni görürken de sadece ultiye bastı ve ben öldüm. Adam sadece ultiye bastı kanka. Neyse. Bana yazar bir de. Neyse abi, sonuçta dediğim gibi domine ettik mi? Ettik. Yani daha iyi de oynayabiliriz ama bize fırsat fazla gelmiyor. Adamlar kule altı takılıyor. Yani pikleri de kolay pikler değil. Alistar. Yani Mordekaiser. Nasıl keseceksin ki? Yani Twisted Fate. Yanına gittiğin anda sarı kartı kafana yedin. Ne yapabilirsin? Böyle piklere karşı oynuyoruz. Orası da var yani.
Düşleri yakalıyorum.
Wukong. Sürekli klonlanıp duruyor. İşte oraya oynarız abi. Bak bak bak. Geldim arkada. Hoppa. Ne oldu kanka? Alistar'ın yok galiba. Yani gördüğünüz gibi. Abi çok hızlı ya. Onu çok seviyorum ya. Şampiyon çok hızlı bak. Minyonlara nasıl yetişiyorum. Gördüğünüz gibi normal bir şampiyon olsa o minyonları tutamaz mesela. Minyonlara gitmişti. Hala Wukong aşağıda şey tutuyor kanka. Ne alaka? Oyunu da kazandık. Gördüğünüz gibi. Tertemiz winimizi aldık abi. Bir hafta sonra yani elim gerçekten soğumuş gibi hissettim ama MVP'yi de alıyorum. Gördüğünüz gibi hemen geçelim buraları. Gördüğünüz gibi 12-3-8 oynamışız. Ezreal'ımız hiç ölmemiş miydi? Yani 9-2-8 olmuş. En son bir ara 9-0-2 mi neydi? Abi gördüğünüz gibi her şey bu şekilde. Wukong 1-6 abi. 3K diff yemiş. Karşı CVP'de Twisted Fate olmuş. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.